Gaziantep'in unutulmuş mahallelerinden Kozluca'da bulunan bir cami var. Halk arasında Arasa diye bilinen Arasta Çarşısı'nın bir köşesinde yer alan Tekke Camisi, bakıp da göremediğimiz mekanlardan biri. Ana kapının haricinde kuzey ve doğudaki iki kapıdan da çift renkli kesme taş döşeli avluya girilir. 1638 senesinde Antep Sancakbeyi Yusuf'un oğlu Türkmen Mustafa Ağa tarafından yaptırılarak Sultan 4. Murat'ın silahtarı Mustafa Paşa'ya hediye edilmiştir. Mustafa Paşa da camiye tekke, semahane, hücreler, 20 odalı bir han ve 20 dükkan ilave ederek bir akar bırakmış, bu akarın idaresini ve kullanılmasını anlatan bir de vakfiye düzenlemiştir. Mevlevihane Vakıf Müzesi ile bitişik olan Tekke Camisi, Gaziantep'in küçük fakat kıymetli tarihi eserlerinden biridir. Cami, hücreler, semahane, idare ve dervişlerin oturma odaları, helalar, havuzlar ve minaresinden oluşan bir külliyedir. Basık kemerli olan ana giriş kapısı üzerindeki kitabede, hayır sahibi olan Mustafa Ağa'ya iki alemde hak inayet eylesin. Mevlana-i Rum için bir yer yaptı. Dervişler ibadet eylesin diye Mevlana tarihini önce söyledi. Dinle. Çünkü kıssa söylüyor yazılıdır. Son cemaat yeri doğuda iki yığma ayağı, batıda ise duvara dayanan sivri kemerlere oturan düz dam ile örtülüdür. Kemerler ortada geniş, yanlarda daha dar tutulmuştur. Ortadaki ayaklar köşelerde duvarlara sivri kemerlerle bağlanmıştır. Köşelerde küçük kubbelerle örtülmüştür. Miladi 1901 ve 1903 yıllarında çıkan büyük yangınlarda gelir getiren yapıları tamamen yanmıştır. Yanan bu binalar zamanın Mevlevi Şeyhi Mehmet Münif Efendi tarafından yeniden inşa edilmiştir. Mevlevihane olarak yapılan külliyenin semahane bölümü camiye çevrilmiştir.
Cami kare planlıdır. Dört ayak üzerinde 12 gen kasnağa oturan tek kubbeyle örtülüdür. Resmi kayıtlardaki ismi Mevlevihane Camisi olan fakat halk arasında Tekke Camisi olarak bilinen caminin en önemli özelliği minaresinin altından yol geçmesidir. Avluya girilen bu kapı üzerinde minare yükselir. Minare kesme taştan yapılmış, silindirik gövdeli ve kafesli bir şerefeye sahiptir. Dünyada minaresi altından yolun geçtiği iki camiden biri olan Tekke Camisi'ni sadece ilginç mimarisiyle değil, tarihimize kattığı değer yönünden de unutmamak lazımdır.